Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Kadifemiz. Yat kızım, yat bebeğim. Şu anda ikna çabalarıyla bebeklerini emziriyor. Yat kızım, yat bebeğim sen. Yat bir tanem sen. İkna çabası şöyle. Nedense şu iri olan arkadaki erkek, şu dişi. Erkeği dün ve bugün dışarılarda, şuralarda sürünürken görüyorum. Yani bugün dişiyi de yuvanın altına kazdığı, bu yuvanın altını kazmış şu taraftan. İlk oraya yavrulamıştı. Ben buraya almıştım. Kazdığı yere götürmüş. Erkek yine buralarda dolanıyordu. Ben de tabii tedirgin oluyorum. Ya annesini bulamazsa, işte gözleri de görmüyor çünkü ikisinin de. Daha açılmadı. Ayın 11'inde olmuşlardı. Bugün tam 8 günlükler. İşte ne bileyim ölürse falan diye bugün fırsat bulup işte ancak bu saatte gelebildim. Normalde 2 saat sonra geliyordum buraya aslında. Hep aklımdaydı. Cuma namazından sonra gideyim dedim. Gidemedim maalesef. İşte 6 gibi gelebildim. Kadife ilk yavruları olduğu için birazcık tedirgin. Ne yapacağını çok iyi bilemiyor. Yavruları da 2 gündür dışarıda görmem beni biraz tedirgin etti. Beni de tedirgin etti. İnşallah bir şey olmadan sağlıklıca büyürler. Yeni sahipleri onları bekliyor. Büyüyecekler, kocaman olacaklar. Anneleri ne zaman onları göndermek isterse, biliyorsunuz köpekler artık sütten ayırıyor, bir de çevresine yaklaştırmamaya başlıyor. İşte hırlıyor filan. Ben geçmişte çocukluğumda beslediğim için biliyorum. Öyle yaparsa o zaman sahiplerine gidecek. Dişi olan Bana kadifeyi sahiplendiren arkadaşım istedi. Diğerinde Reşit amcama sözüm var. Kaç yıldır köpek bulacağım diye. Bulmak nasip olmadı ama doğan yavruyu vermek nasip olacak inşallah. İşte diyorum böyle. Tabii ki hayvan çocuğunu sıkıntıya sokmaz ama işte ben de maalesef birazcık tedirgin oluyorum. İşte ne bileyim ya, hani can sonuçta. Dışarıda görünce o koca sıpayı, bu dana dişinin 2 katı kadar oldu. Hep dışarıda geziyor 2 gündür. Kadifemiz protein mamalarını pek sevmiyor. Yine haşlanmış kemik ve ekmeğin üzerine dökülmüş suyunu seviyor. Değil mi kızım? Boncuğum benim, aman bir tanem benim, canım benim, canım, aşkım benim ya bir tanem. Allah şunlara bak şunlara. Bak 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 bak. Bak bak. Bak. Ne yapıyor kadife bunlar? Hı? Ne yapıyor kızım bunlar? Canını yakmıyorlar değil mi? Sanmıyorum yaktıklarını zaten. Allah'ım şunların ayaklarına bak. Minyatür ya Rabbim ya. Minyatür. İkisi de beyaz, birazcık alalık olacak gibi. Sevindiğim bir konu. Tüyleri sanırım babaları gibi olacak. Dik dik. Kadifenin tüyleri biraz bakım zor oluyor. Yılda 2 kez tıraş etmemiz gerekiyor. Değil mi bir tanem? Kadife de tıraş olmayı çok severmiş. Tabii ki sevmiyor. İşte durum böyle. Dua edin. Sizden dua bekliyorum. Bu garibin yavrularına bir şey olmasın. Çok tatlılar. Bir saniye kadife. Bir saniye bebeğim, bir dakika dur. Bir göstereyim bakın. Bakın bak bu dişi bu dişi, bu da bu popo, bu koca popo. Bu koca popo erkek. Şunun kuyruklarına bak. Allah'ım ya, bu kadar bir şey olur mu ya Rabbim ya. Şu güzelliğe bak ya. Çok tipsizler biliyor musunuz? Dur göstereyim, bu hem memeyi bırakmışken. Geri bırakırız. Bakın. Kadife yat kızım. Bakın bakın bakın. Bakın tipe bak tipe. Tipsiz ya tipsiz. Tipsiz yat. Yat kızım sen. Yat kızım sen. O da emsin kızım. O da emsin bir tane. Değil mi aşkım? İşte durumlar böyle. Küçük civcivlerimiz de büyüyor. Değil mi bir tanem? Her ne kadar kadife civcivler kıskansa da bu kadife var ya, bu kadife çok felakettir. Yat kızım sen. Yat bebeğim sen. Civcivlerimizi de gösterelim. Yat kızım sen. Hemen gösterelim civcivleri de, biraz uzaklaşalım. Tedirgin etmeyelim kadifeyi. Civcivlerimiz de biraz serildi serpildi gibi.
Bu arada bahçemiz sulanıyor. Şunu niye böyle olmuş anlamadım. Ama bana dönmüş. Bakın birazcık büyüdüler. Kocaman oldular artık onlar da. Birkaç gün demeyelim de bir hafta sonra artık onları da dışarıya bırakırız. Serbest olarak gezebilecek hale gelirler. Burada yemleri var. Şurada da civcivlerin yemleri var. Ama civcivler o yemleri de yiyebiliyorlar. Her ne kadar küçük olsalar da büyümeye meraklılar, hemen büyüyorlar. Öyle şu anda basan tavuğumuz yok. Oradaki kazımız daha çıkarmadı. Bir gidelim bakalım, belki çıkarmıştır, sürpriz olsun. Bunlar da yeni sürü. Büyüdüler artık. Kocaman oldular. Kazımıza bakmaya gidelim. Kaz çıkaramayacak mı anlamadım. Ne kadar süre olduğunu da bilmiyorum. Bu da organik gübremiz daha devam ediyor. Biraz gölgede olmasından dolayı, biraz da naylonun eski olmasından dolayı geç oluyor nedense. Geç olacak gibi. Şimdi size aktaracaklarım bu kadar. Hobi bahçesiyle alakalı zamanı gelince sizinle video paylaşacağım. Çok güzel önerilerim olacak. Özellikle kabaklarda döllenme ile alakalı şeylerin sonuçlarını aldık. Onları nasipse göstereceğim. Ve hıyarla alakalı, patlıcanlarla, biberlerle alakalı önerilerim olacak. Şimdilik hepinize teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Kadifemiz yavrulardan kaçmak için kendine böyle kocaman bir yer kazmış. Çünkü aynı ortamda bulundukları zaman bunlar, bu sıpalar hep annelerini emdikleri için şu uykuya bak. O da kaçmak için öyle bir yol bulmuş kendisine. Bunu da şimdi fark ettim. Size de yansıtmak istedim. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.